Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar yeni eşyalarla Vayne oynayacağız. Özellikle Solari ile, bu yeni işte kritik Solari ile baya güzel oluyor. Oyunlarda gördüm. Kendi oynadığım oyunlarda baya gördüm. O yüzden sizlere de bunu göstermek istedim. Aynı zamanda kendim de oynamak istedim. İşte karşınızda yeni eşyalarla Vayne videosu, hoş geldiniz. Karşıda Alistar ve Jinx var. Valla Braum mu banlasam, Alistar mı banlasam dedim. Braum banladım, Alistar'ı da aldılar. Zaten en garanti piklerden iki tanesi yani sabah akşam oynanıyor. Sabah akşam win alıyor bu çarlar. Gerçekten iyi çarlar. Özellikle koridorda bir noktada çok sıkıntı. Alistar takım savaşlarında muazzam bir hero. Oo, ona vurmasa. Ne yapıyorsun oğlum? Exclusive 64 kendisini ADC sandı bir anda. Last hitleri gömüyor. Erikleri kıralım. Tamam, sıkıntı yok. Hayattayız. Senna'mız biraz minyon almak istiyor. Şu an lig olarak Plat 2 ligindeyiz arkadaşlar. Smurf hesaptayım. ADC falan zaten biliyorsunuz. Aşırı aşırı sık oynamadığım için. Buralarda daha eğlenceli maçlar dönüyor. Tamam. Daha bariyerim var. Tık. Senna iki skuru da birden aldı. Evet, güzel. Ben de Lee Sin'i öldüm. <laughs> Ne yapayım? Mahvolmuş'u çekeceğim. Garanti item açıkçası. Takım savaşlarında falan da çok güzel oluyor. Oraya ben geliyorum. Lütfen farmlamıyor ol orayı. Teşekkürler canım. En azından Senna gibi lane'i patır patır farmlamadı. Oradan bolca farm toplamaya çalışacağız. Bak. Yapma şu hareketi lütfen, rica ediyorum. Exclusive 64 öküz gibi farm last hit diyor. Bayağı bir rahatsız etti bu beni. Evet. Afiyet olsun Sennacığım. Eşyalara bir bakalım. Şu an aslında atacağımız 2v2 kazanma ihtimalimiz daha yüksek. Senna'nın muhtemelen bitkinliği dönmüştür. Mahvolmuş'un bitmesi ne kadar kaldı? Görmek istiyorum bunu. Tamam. 150 altın sonrasında geri döneceğiz arkadaşlar. Bir dalga falan da farmlayalım. Savaş çıkmazsa geri dönüp mahvolmuş'u alacağız. Ondan sonraki fight'ları akarız. Bu adam yetenek attıktan sonra düz vuruş yapmadan duramıyor. Minyonların hepsine çatır çatır vuruyor. Güzel.
Öldüm. Lee Sin geldi yeniden. Level 7 zaten eşek gibi de vurdu. Öldük. 850 hasar çıkartmış. Uf. Uf yani. Adam hala şurayı farmlıyor. Baya tilt makinesi ya. Şunu duvara patlattım. Uf, ultisini de bozdum. Bozmamışım bu arada. Ay. Yanlışlıkla az önce yanlış skill'le level verdim bir tane. Dalacağız mı? Okyanus ejderi bayağı güzel ejder. Lee Sin ölü ejderi vursanıza diyor takımdan bir arkadaşımız. Bakalım. Helal olsun bu arada Evelynn. Tebrik etmek lazım. Muazzam oyun. Şaka yapmıyorum, çok güzel oynadı. O çarp smite'ı atması, çarp sıçrayı atması bayağı iyiydi yani. Şuraya yeteceğim. Çünkü orada hala skor kovalıyorlar. En azından bu arada Jinx kuleye biraz minyon kaybetsin. Jinx yaşadı galiba, öldürmeyi deneyeceğim şimdi de. Yaşadı abi.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Tamamdır. Bir tane oradan skor çaktık. Jinx geriye döndü orada, benim geldiğimi gördü. Nehir görüşleri olduğu için. Daha yeni ejder savaşı oldu orada. Görüşleri olması çok normal. Şimdi arkadaşlar mahvolmuşun üstüne kasacağımız eşya burada şu Solari'nin zımbırtısını kasacağız. Solari güç kılıcı. Aha da bu eşyayı kasacağız. Ama önce bir tane çarık alalım. Üzerine sok aracıyı da çekiyorum. Lagladı oyun bir itemi çok geç aldı. Jinx şu an ebedi artı kritik pelerine sahip, öküz gibi crit vuracak ama yani ben çok daha seri vuracağım. Onunki birazcık şans. Seninle keşke <laughs> yapmasa bunu artık ya. O kadar çok last hit atıyor ki adam. Burada Jinx bulabiliriz. Oo. Ne bulduk Jinx bulacağız diye ya. Gerçek hasar vurduğum için Alistar'a da girerim.
Ah Zhonya. Zhonya olmadı ama. Zhonya yakışmadı Mustafa V2. Flash'ını attın hadi neyse de. Zhonya yakışmadı kardeşim. Exclusive 64 bana sövüyor. Evet. Vayne gelip vursana beynine soktuğum dedi ama benim arkada diğer ile uğraştığıma dair hiçbir fikri yok muhtemelen. Ejderimiz ne? Bulut ejderi. Tamam. Sonunda ya. Patlattık Jinx'i arkadaşlar. Kuleyi bir alalım. Herkes minyonları patlatıyor. Çok kalabalığız normal. O nasıl çekemedi ya? Zonya'ladı yine. Tam sersemleti attım. Sesini duydunuz mu? Gerdi mi yayı? Zhonya geldi yine. Aman ke çıkmamız lazım. Öldüm. Jinx burada. Devam. Çok güzel hasar. Solari'nin hasarı görüyor musunuz? Vur kankam. Of! Açıldı açıldı. Nefesi açıldı çarın. Oh! Tam şu nokta geliyor ya. Hoşuma gidiyor. Yasuo bu arada oyalayın yarıyorum yapıyor ve inhibitor kulesine vuruyor bizim şu an. Oyaladılar yardı gerçekten arkadaşlar. 2600 altın paramız var. Bu parayla ne yapacağız? Navori mi alalım? Bunun arkası olacak. Tek başıma burada ölmek istemiyorum. Yok bu arada bunun arkası. Güzel. Çok güzel abi. Muazzam. Göstermedik kendimizi, inceden vurduk kafasına. Yapma. Abi bu nasıl combo? Oy, bir de üstüne flash geldi. Ben belki yaşarım, takımıma <laughs> giderim dedim de yani. Fena combo yedik ya. O zaman Navori seri bıçaklarıyla bakalım. Şu anki dizilimimiz bu şekilde arkadaşlar. Mahvolmuş Solari Navori şeklinde üçlümüz. Bunun üzerine bir de ebediye gideceğiz. Artık %100 kriti ulaştırıyor mu bilmiyorum da %75 crit artı %240 230 crit damage şeklinde olacağız galiba tam o anda. Jinx'in buraya yaklaştığını gördüm.
Alistar yanaşıyor. Direkt uzaklaştırdım. Alistar da dönerse sıkıntı yaşatırlar bana. Seninle zaten beni saldı. Sövdü falan bir de aynı zamanda. Zonya'sını kasmış, kendi başına takılıyor. Çok supportumuz yok bu el. Karşı takımın Alistar'ı var. Ben şu mavilerini alsam adamların. İyisin geliyor. Müthiş. Çok güzel. Vallahi müthiş oldu. Oy. Gel, gerçek hasarım var kardeşim. Pentam var mı peki? Pentam var mı bu maç? Yok. Kuleden tek yedim. Çıkıyorum buradan. Yani sportunuz böyleyse de yine de arkadaşlar chat savaşına girmeyin. Sohbet muhabbete girmeyin adamla. Adam boş, bilgisiz. O yüzden bilgisizliğiyle kafanızı yorar. Başka bir sonuç ortaya çıkmaz. Ebediye doğru ilerleyeceğim şimdi burada. Dağ ejderi geliyor yolda. Kalabalık savaşlara çok fazla girmeyi istemiyorum. Kitle kontrol bayağı yüksek. Aynı zamanda Yasuo var karşıda. Beni zıplatacak ve Yasuo'ya kombolayacak çok fazla oyuncu var. Odaklarında bende olacağına eminim. Çok güzel. Şurayı ittirelim. Sıkıntı yok. Devam. Bir kişi hayatta, kim? Oyalayın yarıyor mu hayatta? Yok. Kim hayatta lan? Ha bu. Havli hareketler yapacağım kardeşimiz hayatta şu anda. Ben geri dönüyorum. Ebedi'yi alacağım diyeceğim de galiba oyunu bitirdik arkadaşlar. Bu Solari gerçekten çok güçlü oluyor. Vayne yavaştan yeniden HG diyelim meta'ya gelen çarlardan bir tanesi oldu ve Senna de orada oyunu bitirdi. Baya güzel oyun oldu. Statik de bu arada alabilirsiniz. Belki Navori seri bıçağın yerine statik düşünebilirsiniz ama Navori seri bıçak bence çok güzel item. Bayağı da iş yapıyor. O yüzden tavsiyemdir. MVP olmuşuz. En çok kill, en çok şampiyonlara verilen hasar, en çok takım savaşı katılımı. Çünkü savaşlar benim üstümdeydi. En çok gold ve 3'te 3'ümüzle MVP'yi de aldık. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.